Türlü türlü yiyecek ve nimetlerini bizlere nasip ettiği için bütün yiyecekler ve nimetler ve bunların çeşitleri, kokuları, tatları ve parçaları adedince alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. İman, Kur'an ve Risale-i Nur nimetleriyle Leyle-i Kadir, Miraç, Berat ve Regaib nimetlerini bizlere nasip ettiği için Kadir Gecesi'nin, Miraç Gecesi'nin, Berat Gecesi'nin, Regaib Gecesi'nin dakikalarının aşireleri adedince ve yine Ramazan ayının dakikalarının aşireleri adedince ve Risale-i Nur'un kıyamete kadar yazılan ve okunan bütün harfleri sayısınca alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Kur'an nimetini bizlere nasip ettiği için İlk nüzulünden kıyamete kadar Kur'an kelimelerinin ve harflerinin okunmasından hasıl olan bütün sevaplar adedince alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Büyük Cevşen'den Tahmidiye duası.